Ya Sinan'a ne hediye alacağıma bir türlü karar veremedim.
Ben hediyemi aldım.
Ne hediye aldın teyze?
Ha, söylemem, sürpriz olsun.
Bence söylemelisin Handan teyze. Sonra pişti olabiliriz.
Tamam, söylüyorum. Oyun konsolu aldım. Aa, ne oldu? Beğenemediniz mi? Ne yapabilirim? Erkeğe hediye almak kadına almak kadar kolay değil ki.
Bence bu doğum günü işini fazla gözünüzde büyüttünüz.
Anne Sinan 18 yaşına giriyor. Bu onun için çok önemli.
Benim ve Beren ablamın 18. doğum günlerini büyük partilerle kutladık. İkimizin de doğum günlerine çok önem vermiştin.
İyi ama erkek çocukları böyle şeyleri fazla umursamaz. Bence siz de fazla abartmayın.
Bence Sinan da önem veriyor. Dün gece davet edeceği arkadaşların listesini hazırlıyordu.
Benim biraz başım ağrıyor. Detayları siz düşünün, hazırlayın.
Annemin bu aralar pek keyfi yok ya.
Annem her zaman keyifsiz. Bazen onun neşeli ve hayat dolu insanlara karşı öfkesi olduğunu düşünüyorum.
Tuba sen iyice saçmalamaya başladın, farkında mısın?
Gerçeği söylüyorum teyze. Hem Beren de benimle aynı fikirde. Öyle değil mi Beren?
Kapatalım artık bu konuyu. Parti hazırlıklarıyla ben ilgilenirim. Tamam.
Ama haksızlık bu. Annemin bazen Sinan'ı dışladığını hissediyorum.
Daha neler? Sen iyice saçmalamaya başladın Tuba.
Gerçek bu.
Hoş geldin Kerim.
Hoş bulduk Selda.
Çocuklarla Handan bahçede, benim biraz başım ağrıyor, odama çıkacağım.
Aman ne işten, ne sıcak bir karşılama.
Ayşe teyze, ver ben atarım.
Ah sağ ol Ahmet.
Kocan olacak adam ne diye atmıyor bu çöpleri?
Hazım böyle işleri kadın işi diye yapmaz.
Sevsinler. Akşama kadar kahvede okey oynamak mı erkeklikmiş? Hem seni gördüğüm iyi oldu. Kadının kim olduğunu öğrendim.
Ah daha dün verdim. Ne çabuk öğrendin.
Kadın sosyete. Onun için öğrenmek kolay oldu. Ama anlamadım senin bu sosyetik hatunla ne işin oldu?
Orasını hiç sorma.
Ayşe teyze, nedensiz yere birinin adını, adresini vermek çok tehlikeli. Aman ha, altında bir pislik falan çıkmasın.
Aa, tövbe tövbe. Ben kadını ne yapacağım? İpek için istiyorum. Kadın çok hayırsever biriymiş. Böyle talebeleri falan okutuyormuş. İpek'in buradan gitmesini istiyorum.
Hep bu azım yüzünden değil mi? Al, kadının adresi burada yazıyor.
Ah Ahmet'im. Sana nasıl teşekkür etsem azdır.
Ne zaman bir şeye ihtiyacın olursa bana söyleyebilirsin Ayşe teyze.
Sağ ol.
Hadi iyi günler.
İnşallah İpek için çok iyi olacak.
Kızlar bakın. Anneniz son yıllarda hayır işlerine kendini çok fazla adadı biliyorsunuz. Haliyle yoruluyor. Yoksul kız çocukları için didinip duruyor kadın. Şimdi o kadar yoksulluktan sonra bu kadar para harcanması ona haksızlık gibi geliyor. Bence siz de biraz düşünün. Annenizi anlamaya çalışın lütfen.
Ne şimdi bu? Teyzem resmen bizi duyarsızlıkla suçladı.
Annem hakkında o şekilde konuşmamalıydın.
Söylediklerimin hepsi doğru Beren. Hem yardım işlerinin annem yıprattığı gerçeğine falan inanmıyorum. Tam aksi daha çok huzur bulması gerekmez mi?
Yeter artık. Derdin ne senin anlamıyorum.
Derdim bu evin üzerindeki ölü toprağa. Annemin ruhu sanki her zaman yas tutuyor gibi. Kendi mutsuz bizim de mutsuz olmamızı istiyor.
Of Allah'ım. Gergin geçmeyen bir günümüz olmayacak mı bizim?
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.